Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir TypeScript dersinde yine beraberiz. Bugünkü konumuz temel veri türleri. Bu veri türleri e, burada Basic Types olarak bahsettiğimiz konuda da başlıkta da görüleceği üzere birkaç tane birkaç tane yani bunlar çok fazla değiller. Ve bunlar aslında TypeScript ile gelmezler. JavaScript'in kendi içerisinde normalde vardır. JavaScript'te biz type tanımlamadığımız için bunları pek kullanmayız ama e, bir type, yani her değişkenin normalde en temelde JavaScript içerisinde de olsa mutlaka bunlardan birisidir. Yani her değişkenin aslında bir type'ı vardır JavaScript'te de, sadece biz tanımlamayız. Otomatik olarak o değişkenin type'ı çalışma zamanı, şey, çalıştığı ortam tarafından belirlenir. Mesela şu an JavaScript ile bir örnek gösterirsek şuradaki test nokta J S dosyasına bir tane yazalım. Mesela var, mesela ne diyelim? Ee, V bir diyelim mesela variable birden. Buna mesela Ahmet diyelim. Sonra var V bire yine e, yazalım. Gerçi yazmadan önce bir console log atalım. Bu console log type of V bir. Buraya da type of V bir yazalım. Buradaki type of ifadesi JavaScript ile beraber gelen bir ifade. Kendisinden sonraki değişkenin type'ını string olarak verir. String olarak. Buraya dikkat edin. Type'ın kendisini vermiyor. Type'ın ismini string olarak veriyor. Dolayısıyla biz bunu konsola basabiliriz. Sonra yine V bir eşittir on diyelim mesela. Sonra yine console log'u yukarıdan alıp tekrar aşağı yazalım. Şimdi V birin de değerini değiştirdik. Sonra tekrar konsola basıyoruz. Type'ını konsola basıyoruz tabii ki. Sonra yine V, en üstte V birin V bire bir değer atadık. Sonra yine konsola bastık. Aynı şeyleri birkaç kez yapalım. Mesela true diyelim. Sonra buraya da mesela bir obje verelim. Burada dikkat edin, süslü parantezle obje verdim. Ondan sonra yine e, o süslü parantezle değil de bir köşeli parantezle böyle bir dizi şeklinde verelim. Bu arada diziler de objedir. O konuya geleceğiz. Ondan sonra bir n yazalım. Şu bir e, sondaki n ifadesi bu ifadenin bir bigint olduğunu gösterir. Yani bigint. Bigint yani number'ın e, daha kapsamlı halidir bu. Ama farklı bir türdür nihayetinde. O bigint konusuna da geleceğiz. Mesela on dediğimiz zaman number olur. Ondan sonra mesela sıfır nokta bir diyelim. Yani virgüllü bir sayı olsun. sıfır nokta bir. Virgüllü sayı olsun. Yine type of'una bakalım. Burada da yine number diyecek. Hemen çalıştıralım bunu. Test nokta J S.
Gördüğünüz gibi V bir ilk yazdığı konsol string. Yani şu. İkinci konsol çıktısı number, yani bu. Üçüncü konsol çıktısı yine number, bu. Hatta isterseniz şurada değerlerin kendisini de yazalım. Daha garanti olsun. Net bir şekilde görünsün yani. Hepsini yazalım. Evet. Mesela Ahmet türü ne? String. on türü ne? Number. sıfır nokta bir number. True boolean. True'nun değeri true. Türü ne? Boolean. Mesela burada süslü parantez içerisinde gönderdiğimiz değer ne? Obje. Köşeli parantez içinde gönderdiğimiz ne? Normalde biz bunu array olmasını beklerdik ama bu da obje. Bu konuya geleceğiz ilerleyen zamanlarda. TypeScript'te bu, bu bazı JavaScript'in anlaşılmayan bazı özelliklerinin e, TypeScript'te daha net bir şekilde anlamamız mümkün. Çünkü type'ları da type'ları e, daha net bir şekilde belirttiğimiz için bunun neden aslında obje olduğuna olduğunu TypeScript'te cevabını bulabiliyoruz. Bir ne? Bunun da türü bigint. Buradaki e, sondaki n ifadesinin, yani n ifadesinden dolayı bunun türü bigint olmuş oluyor. Tabi burada e, number'ın kapsayamadığı çok büyük sayıları tutabilmek için böyle bir değer var ama normalde genel olarak yani bigint pek kullanılmaz. Number birçok e, tür için şey birçok sayı için işimizi görür. Ki zaten bu ikisi TypeScript'te birazdan göreceğiz. Bu ikisi birbirlerine dönüştürülmesi gereken türler. Hani farklı türler olduğu için ve TypeScript'te de e, türlerin bir farklı türdeki değerleri birbirlerine atayamadığımız için bu yüzden e, bu ikisini birbirlerine dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim bu JavaScript tarafında. Yani JavaScript'te de normalde bir her değişkenin mutlaka bir türü vardır. Ama bunlar en temel haliyle, yani JavaScript'te en temel türler olarak geçer bunlar. Ve biz bunları tanımlamayız. Mesela V birin türünün string olmasını belirtemeyiz. Çünkü böyle bir böyle bir sintaks yok JavaScript'te. Dolayısıyla biz bu e, değeri atadığımız anda onun türü de değişmiş oluyor. Mesela ilk Ahmet, ilk değerimiz Ahmet, türü otomatikman string oluyor burada. Sonra biz değer atıyoruz. Değeri atadığımız zaman bunun türü de değişiyor. Şimdi bunu JavaScript yapıyor. Biz TypeScript'te bunu kendimiz belirlememiz gerekiyor. Yani tür, tür belirleme işlemini e, çoğu zaman TypeScript yapmaz. Çoğu zaman biz yaparız. Biz deriz ki bu değişkenin türü şu olacak. Bitti. Ondan sonra o değişkene sadece o türde değerler atayabiliriz. Şimdi kullanalım. Şuraya bir yorum atayım öncelikle. E, temel türler diyelim.
Test nokta J S kalsın. Test nokta T S'nin ismini de bir basic type diye değiştirelim. Ondan sonra şu name bir diyor ya. Name birden sonra e, burada bir hata veriyor. Bu hatanın sebebi aynı e, isimle farklı değişkenler ol şey aynı isimde farklı dosyada değişkenler olmasından dolayı böyle bir hata veriyor. Cannot redeclare block scoped variable. Yani bu proje içerisinde aynı isimden iki tane dosyada var diyor. Bundan dolayı bu name biri e, ne yapalım? Name iki olsun bu. Şu test J S kalsın şimdilik. Onun da ismini sonradan değiştirebiliriz ya da silebiliriz. Bilmiyorum şu an ne yapacağımı. O kalsın şimdilik. Temel türler. Buradaki temel türleri şuradan bir alalım. Temel türler JavaScript'ten gelen e, türlerdir. Normalde e, ya da şöyle söyleyelim. E, normalde dolayısıyla bu türler hem JavaScript'te hem TypeScript'te kullanılabilir. Bunlar şöyle diyelim. Bunlar demeyeyim. Direkt buraya yapıştıralım. Bu şekilde kalsın. Şimdi şu undefined ve null e, konusuna gelelim. Bunlar ikisi birbirine benziyor. Bunlar hem değerdir hem türdür. E, bu açıdan e, bu ikisini böyle tek madde içinde yazdım. Obje, mesela objeye buraya aslında hem diziler hem objeler aslında objedir. Object'dir diyelim. Diğerleriyle ilgili de ekleyeceğim bir şey. Şuna ne diyelim? Number türünün e, maksimum değerinden daha büyük türler, şey daha büyük sayısal değerler değerler için kullanılır diyelim buna da. Şimdi gelelim e, bunların nasıl tanımlanacağına. Mesela const <clears throat> Ne olsun mesela age. Age bir olsun. Bu arada değişkenlerin sonuna e, sayısal böyle birbirlerinden ayrılsınlar diye e, son ekler ekliyorum. Bu H bir, H iki, mesela başka dosyalarda H üç, H dört ya da name bir, name iki şeklinde gidebilir. Bunun sebebi az önce dediğim gibi e, Visual Studio Code aynı değişken isminden farklı dosyalarda gördüğü zaman block scoped variable falan filan hatası veriyor. O yüzden e, farklı isim, farklı değişkenler olsun diye sonuna sayısal ifadeler ekliyorum. Normalde bunları görmezden gelebiliriz yani. H birin türü. Şimdi türleri ne, nasıl tanımlıyorduk? İki nokta üst üste ile beraber tanımlıyorduk. H birin türü number olsun. Şimdi number olduktan sonra biz buna e, sayısal bir değer verebiliriz. Şimdi biz bu değişkenin türünü belirledikten sonra artık buna farklı bir değer veremeyiz. Yani farklı türde bir değer veremeyiz. Mesela bunu const olarak tanımladık, let olarak tanımlayalım. Çünkü sonradan değiş sonradan değerini değiştireceğiz. H bir eşittir yirmi diyebiliriz ama H bir eşittir string diyemeyiz. Ya da string değil de Ahmet diyemeyiz. Çünkü buradaki ifadenin türü ne? Değeri Ahmet, türü ne? String. Buradaki ifadenin değeri Ahmet, türü string'dir. String'dir. Şimdi değerle tür farklı şeyler. Bunu iyice e, beynimizde çözümlememiz gerekiyor. Çünkü e, şimdi mesela bunun aynı şekilde az önce JavaScript'te yaptığımız gibi type of'unu alalım. H bir bu. Bir de type of'unu alalım. Type of H bir alalım. Sonra tabi burada hata verecek. Şuradaki hatayı bir disable yapalım şöyle. Önce bir T S C ile derleyelim. Sonra Node.js ile çalıştıracağız. Node bir basic type J S. Çalıştığımda gördüğünüz gibi H birin türü number. Şimdi buradaki e, number yazısı JavaScript'ten geliyor. Biz TypeScript'te yazarken de number yazıyoruz. Ee, ama biz TypeScript'te daha karmaşık türler oluşturabileceğimiz için JavaScript'te, yani dosyayı çalıştırırken bir değişkene type of verdiğimiz zaman o primitif type'daki ismini yazar.
Şimdi bu ne demek? Ee, bu şu demek. Yarın bir gün biz daha karmaşık bir type oluşturduğumuz zaman, kendimiz bir type oluşturduğumuz zaman, mesela type custom str deyip bu şekilde bir type tanımladığımızda let mesela name üç, bunun türü custom str deyip buna e, bunun type'ını e, ekrana basmak istediğimizde bu şekilde yaptığımızda bunun da yine type'ını string verecektir. Ama halbuki biz bunun type'ını custom str diye böyle özel bir tip olarak kullandık. Yani şundan bahsetmeye çalışıyorum. Biz kodu çalıştırdığımızda ve bir değişkenin type of'unu konsola bastığımızda o değişkenin primitif type karşılıklarından birisini, hangisi ise artık object, string, number, artık burada buradaki type'lardan biri. O type'lardan birini yazar ekrana. O yüzden e, type of'u kullanırken böyle bir durum olacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi number bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Mesela let e, ne diyelim? Did liked video. Mesela videoyu beğendiniz mi? Türü ne? Yani beğendin veya beğenmedin. Türü ne olur? True olur otomatikman. Mesela başka birisi geldi. Did liked video. Biz şimdi bunu artık e, başka bir şey yazamayız. Mesela hiç beğenmedim yazamayız. Çünkü bu bir string'tir. Ya da çok beğendim. Yine bunu da yazamayız. Çünkü bu da bir string'tir. Peki ne yazabiliriz? Türü boolean olan bir değer yazabiliriz. Türü boolean olan değerler neler? İki tane. True veya false. Dolayısıyla false yazabiliriz. Yine bunların da type'larını konsola bastığımda type of did like falan filan. Aynı şekilde bunun da ikinci kez konsola bastığımda bir bakalım neler oluyor. Ne yapıyorduk? Önce T S C ile dosyamızı, TypeScript dosyamızı derliyoruz. Sonra oluşan şurada JavaScript dosyası oluşuyor. Sonra bunu J S'yi, bakın T S'yi derliyorum, J S'yi çalıştırıyorum. Enter'a bastığımda. Evet, H bir number, did like video, yani videoyu beğendiniz mi? Evet. Sonra başka birisi geldi. Video, videoyu beğendi mi? Mesela beğenmemiştir. Olabilir. Türü, türü de false olur. Birkaç tane daha örnek yapalım. Mesela boolean, string ile ilgili örnek yapmıştık. Object. Object'ten örnek yapalım. Mesela e, ne diyelim? E, kanala abone olanlar listesi.
Ya da şöyle subscript, subscriptions ya da subscribed persons diyelim. Ya da bodies diyelim. Şimdi burada e, gerçi böyle değil de şöyle diyelim. Let e, subscribed person diyelim mesela. Türü ne? Obje olsun. Bunun e, türü obje olduğu için ben bunu artık süslü parantezle değer atayabilirim. Çünkü zaten böyle yapmam gerekiyor. Çünkü türü obje. Ben buna string atayamam. Mesela Ahmet. Bu şekilde diyemem. True yine diyemem. Mecburen süslü parantez vermem gerekiyor. Ya da mesela subscribe bodies buraya yine obje. Obje olmasına rağmen türüne obje yapalım. Obje olmasına rağmen dizi vermem gerekiyor. Bu da validdir. Yani türü obje, değişkenin türü obje ama atadığımız değer süslü parantez yani obje. Yine aşağıda da değişkenimizin türü obje, atadığımız değer ne? Köşeli parantez. Köşeli parantez de objedir. Mesela Ahmet, e, ne diyelim? Ahmet, Mehmet, mesela Ayşe, Fatma diyelim. Ondan sonra mesela e, abone olan bir kişinin e, nesi vardır? Mesela username'i vardır. Mesela ne diyelim? At e, Ahmet diyelim. Mesela user I D'si vardır. O da ne olsun? yüz olsun. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra başka başka şeyler de olabilir. Nihayetinde tür olarak e, bu değişkenin türü ne? Obje. Atadığımız değer ne? Atadığımız değerin türü de obje. Yine bunları konsola bastığımızda type of subscribed person diyelim. Aynı şekilde bunu da konsola basalım. Type of subscribed bodies. Bunu da konsola bastığımızda ne yapıyorduk? T S C ile derliyoruz. Node.js ile çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi subscribe person'ın değeri ne? Bu. Türü ne? Obje. Aynı şekilde subscribed bodies. Bunun de türü ne? Şey değeri ne? Böyle köşeli parantezle bir dizi. Türü ne? Obje. JavaScript'te aynı şekilde TypeScript'te de öyle. Hem objeler hem e, diziler aslında objedir. Dediğim gibi bunun e, detaylı açıklamasına ilerleyen zamanlarda geleceğiz. Neden böyle olduğunu. Yani bunu mesela biz ne bekleriz? Buna array şeklinde bir değiş bir tür bekleriz, değil mi? Ama JavaScript'te array diye bir tür yok. Obje var. Hem objeler hem array'ler obje olarak değerlendiriliyor JavaScript'te.
Başka ne var? Son olarak da BigInt var. Ha, gerçi undefined ve null konusuna da gelelim ama bu undefined ve null aslında e, bunlar daha detaylı konular. Şu undefined ve null. Onu en sona bırakayım. BigInt ile devam edelim şimdilik. Let mesela ne diyelim? BigInt ne olabilir? Ee, aynen mesela e, abonelikler abonelerimizin sayısı. Subscribed count mesela. Bu ne? BigInt olsun. Şimdi mesela e, sıfır n dersek olur. Şimdi BigInt'lerin sonuna n eklememiz gerekiyor. N harfini eklememiz gerekiyor. Ve bunu bu string olarak ekleyemeyiz. Normal sayısal olarak. Mesela sıfır dersek number olur. Sonuna n yazarsak BigInt olur. Aynı şekilde mesela e, subscribe count. Biz buna yeni bir değer eklemek istediğimiz zaman ne yapacağız? Yine, daha doğrusu yeni bir değer atamak istediğimiz zaman yine böyle çok büyük bir sayı, bu kadar sayı number'dan büyüktür. Sonra sonuna n. Bu kadar. Sonra yine konsola bastığımızda bu ikisini type of'larını da yazmamız lazım tabii ki. Evet, formatlayınca aşağıya alıyor. Tekrar T S C ile derliyoruz. T S C ile derledikten sonra bir dakika, ne diyor? Targeting lower than when targeting lower than. Şu hataya bir bakalım. Muhtemelen bu BigInt ile ilgili bir kısıtlama var. BigInt literals are not available. Anladım. Bunda T S config'i ayarlamamız gerekiyor. Tamam, şimdilik BigInt burada kalsın. T S config ayarlamamız gerekiyor. Onu bir sonraki derste işle, işlemeyi düşünüyordum. Yani bir sonraki videoda. O yüzden şimdilik BigInt'i şöyle yazalım. Biraz küçük bir sayı ile yazalım. Biraz daha küçük.
E, yukarıda sıfır neyi kabul ediyor ama bin neyi kabul etmiyor. Anlamadım yani. Ha, sıfır neyi de kabul etmemiş. Neyse tamam, zaten bu bigint çok sıkıntılı bir şey. Pek de kullanılmıyor. O yüzden bigint kalsın şimdilik. Şuna şöyle bir yorum ekleyelim. E S iki bin yirmiden sonra ee, ne diyelim buna? E S neydi? ECMAScript. ECMAScript'in iki bin yirminci versiyon, iki bin yirmide yayınlanan e, versiyonundan sonra var bu. Ama bunu TypeScript'te ekstradan belirtmemiz gerekiyor. Çünkü TypeScript'i default ayarlarla kullandığımızda E S iki bin yirmiden önceki bir, yani eski bir versiyonu default olarak kabul ettiğinden dolayı orada BigInt'i görmüyor. Yani BigInt'i kabul etmiyor. Çünkü yok. iki bin yirmiden önceki versiyonu kullandığı için böyle bir tür yokmuş gibi farz ediyor. Ee, henüz e, TypeScript'in e, ayarlarıyla ilgili bir e, yani o ayar kısmını, TypeScript'in detay e, özelliklerini set etme kısımlarını, kısımlarını bir sonraki derste göreceğimiz için bunu da bir sonraki derse bırakalım. E S iki bin yirmiden sonra var olduğu için T S config ayarı yapılmalı diyelim buna. O yüzden şurayı bir comment yapalım. Sonra buraya bakarız. Tamam, şimdi gelelim undefined ve null konusuna. Aynen. Hatta şöyle bir ayraç şeklinde yapalım. Undefined, null. Şimdi bir değişkenin type'ını e, undefined, yani tek başına undefined veya tek başına null olmasının bir anlamı yok. Bunlar daha çok başka type'larla beraber kullanılan type'lar. Mesela bir değişkenin türü sadece undefined olursa bunun bir anlamı yok. Çünkü var olmayan bir değişkenin tanımlamamızın da bir anlamı yok. Dolayısıyla o değişkeni hiç tanımlamayız daha iyi. Ama bir değişkenin türü ya string ya undefined olabilir. Ya number ya undefined olabilir. Dolayısıyla bunu buradan nereye çıkıyoruz? Bu türler diğer type'larla beraber kullanılabilir.
Bundan dolayı mesela burada biz ben e, yine de e, bir tanımlama açısından nasıl tanımlayacağımızı göstereyim. Mesela not existed variable diyelim. Bunun türü mesela undefined olsun. Biz buna değer atama yaparken ne yapabiliriz? Artık sadece undefined değerini atarız. Ne demiştik? Undefined ve null hem türdür hem değerdir. Şimdi mesela ben bu not existed var bire null atayamam. Çünkü bunun türü undefined. Test atayamam. Çünkü test bir string'tir. String'i undefined'a atayamam. Sonra on yine atayamam. Bu da number'dır. Number undefined'a atayamam. E o zaman bu undefined'ın amacı ne? Dediğim gibi amacı diğer type'larla beraber kullanılması. Çünkü bir değişkenin türü ya string ya undefined olabilir. Aynı şekilde ya number ya undefined olabilir. Ama sadece undefined olmasının bir anlamı yok. Aynı şekilde null olması da aynı. Null için de aynı durum geçerli. Yani bir değişkenin e, bir değişkenin türü sadece null olursa bu anlamsız. Ama e, string veya null olursa o zaman olabilir. E, number veya null olursa bu da olabilir. Bu veya olayı ilerleyen derslerde göreceğiz. Yani bir type'ın şey bir değişkenin birden fazla type alabilmesi durumu var TypeScript'te. Bunun nasıl olacağını yine ilerleyen zamanlarda, ilerleyen derslerde göreceğiz. Muhtemelen zaten bir sonraki derste görebiliriz. <clears throat> Aynen, Advanced Type, Type Keyword. Zaten Type Keyword ile beraber şu Type Keyword ve Union. Ee, o hani birden fazla type olması durumu Union'ın konusu. Zaten o tarz type'lara Union type deniyor. Yani bir değişken string veya number, string veya undefined. Mesela undefined veya null mesela. Gerçi o ikisi biraz anlamsız oldu da mesela undefined veya null veya number mesela. Bu şekilde de olabilir. İşte bu üçünü, yani bu birden fazla type tanımlama olayı union konusu. Zaten onu da bir sonraki derste göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, kabaca e, temel veri türleri bu şekilde. Yine bunları da e, konsola bir basalım adetten. Hemen type'larını da not existed var bir, bir de nullable var bir. Ne yapıyorduk? T S C ile derliyoruz.
Node ile de çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi not existing var bir. Değeri ne? Undefined. Türü ne? Undefined. Ee, nullable variable bir. Tür, değeri ne? Null. Type'ı ne? Object. Burada işte e, normalde type'ının da null vermesini gerek null vermesini bekliyoruz ama bunun sebebi e, yani null vermesini bekliyoruz ama bize object veriyor. Bunun sebebi JavaScript'e geçince TypeScript'teki bazı e, durumlar farklılaşıyor. Mesela biz burada type'ı da null verdik. Değeri de null verdik. Ama şu an TypeScript içerisindeyiz. Peki çalışan ne? Gerçekte çalışan JavaScript. Bu durumda JavaScript diyor ki bir null olan bir obje, şey null olan bir değerin türü aslında objedir. Yani dolayısıyla JavaScript'te null bir tür olarak karşımıza çıkmıyor. Null bir null'un karşılığı, yani type olarak karşılığı objedir. Null'un kendisi bir değer ama type olarak karşılığı objedir. Bunun da yine aslında e, bazı mantıklı açıklamaları var. E, ama onlarda dediğim gibi e, daha alt seviye, yani daha e, ileri seviye konular olduğu için çok da kafa karıştırmak istemediğim için o konulara girmeyeceğim. Şimdilik bunun bu şekilde olduğunu e, kabul edelim. İlerleyen zamanlarda <clears throat> e, bunun neden böyle olduğundan bahsedeceğim. Şimdilik sadece e, çok fazla detaya girmeden, çok fazla kafa karıştırmadan temel veri türleri TypeScript'te nasıl kullanılır? Bunlar JavaScript'te geçtiğinde, yani gerçekten çalıştığında, kodumuz çalıştığında e, JavaScript'te ne gibi farklar oluşuyor ve nasıl çalışıyor? Bunları görmek için e, yani bunları göstermeye çalıştım. Evet, e, bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin. Bu arada e, videoları beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Herkese bol kodlamalı günler dilerim. Hoşça kalın.